Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Sözlük sıralaması. Bize verilen, yani söz, e, Türkçe sözlüğümüzde sözcükler neye göre sıralanır ve bu sıralamayı bilsek ne olur, bilmesek ne olur? Bilsek sözcüklerin anlamlarını ararken çok kolaylık sağlar bize. O yüzden sözlük sıralamasını bilmemiz lazım. Peki sözlük sıralamasını neye göre yapıyoruz? Şimdi ona bakalım. Evet, şimdi sözcüklerin anlamlarını bulmak için sözlükten bakarız. Artık gerçi şu an internetten bakabiliyoruz ama sözcük, sözlük olması gerekiyor. Sözlükten bakarız. Sözcükler sözlükte alfabetik sıraya göre sıralanır. Önce birinci harfe göre, birinci harf aynıysa ikinci harfe göre, ikinci harf aynıysa üçüncü harfe vesaire. Bu şekilde devam eder. Yani anlattığımız şekilde. O yüzden önce o alfabemizdeki sıralamayı bileceğiz ama. A, B, C, Ç, D, E, F diye Z'ye kadar bileceğiz. Hangi harf kaçıncı harf olduğunu bilmek zorunda değiliz. Ama sıralamayı bileceğiz. Anlaştık mı gençler? Başka şansımız yok. Hadi bakalım şimdi etkinliklere geçelim. Yani dediğimiz gibi sözlük sıralamasını veya sözcükleri alfabetik sıraya göre sıralayınız dediğinizde o sıralamayı bilmemiz lazım. İlk önce ilk harf, sonra ikinci harf. Evet, şimdi balon, davul, salyangoz, kelebek. Balon B. bir. bir. Ben çünkü yapmayacağım. Çünkü kontrol edeceğiz. Salyangoz. E şey söyleyelim o zaman. Balon bir bence. Evet. İkincisi B davul. Üçüncüsü kelebek K. Dördüncüsü salyangoz. Mum, anahtar, palyaço galiba bu, şapka. O zaman anahtar zaten alfabemizin ilk harfi. Başka şansı yok. Birinci sıra. Palyaço, mum, şapka. Mum, şapka, şey. Mum ikinci sırada. Şapka, P, R, S, Ş, P üçüncü sırada. Şapka dördüncü sırada. Ahtapot, ayı galiba değil mi bu? Kalem, kuş. Ahtapot, ayı. He, o zaman A, A. Önce bunlar gelecek ama ahtapot, ayı. Ah, A, H, ayı. O zaman H önce geldiği için ahtapot bir, bir, ayı iki, kalem kuş. E zaten K, A. A önce geldiği için kalem üç, kuş dört. K, K ya. Ha, birinci harfler aynıysa, işte birinci harfler aynıysa ikinci harfe bakıyoruz. Deve, Astronot, dondurma, ağaç. Astronot, A A. Zaten ikisi önce gelecek ama astronot, ağaç. Ağaç ikinci harf yumuşak G, ikinci harf astronot S. O zaman ağaç bir, astronot iki, dondurma deve. E, D, D, E. Deve E önce geldiği için dondurmanı deve, dondurma. D, D, E, O. O zaman E önce geldiği için deve üç, dondurma dört. Bu şekilde. Anlaştık mı? İlk önce birinci harfler, aynıysa ikinci harfler, aynıysa üçüncü harfler. Artık yani belli bir şeyden sonra artık geliyor. Ama şunu söyleyeyim bakın gençler. Hemen söyleyeyim. Göz, gözlük. Tamam mı? Hangisi önce gelecek? Hadi bakalım. Şimdi siz cevaplayamayacağınıza göre şey yorumlarda cevaplarsınız. Durdurun cevaplayın. Şimdi G, G, Ö, Ö, Z, Z, A bitti. Bittiyse harfi olmayan önce gelir. Çünkü gözlük zaten gözden türer, türer. Böyle düşünün, tamam mı? Göz önce gelir, gözlük sonra gelir. Lütfen buna dikkat. Harf bitti diye e, karşılaştıramıyoruz. O zaman bittiyse artık biten önce gelir, devam eden sonra gelir. Peki gözlük, gözlükçü. Hangisi önce sonra gelir? Gözlükçü. Neden? Gözlükçü. Karşılaştırıyoruz. Artık Ç sonra geldiği için. Tamam. Evet. Aşağıdaki sözcükleri konu başlıklarına göre sınıflandıralım. Sözlük sırasına göre yazalım. Meyveler. Armut, armut, şeftali, muz, çilek, kayısı. Şimdi e, ben yazmayacağım artık. Söyleyeceğim. Armut bir, çilek iki, muz üç, pardon. Armut bir, çilek iki, kayısı üç, muz dört, şeftali beş. Evet, işte bu. Şehirler. Kalem renk değiştirelim. Bu kalemim bir an hissettim gibi kendimi. İstanbul, Hatay, Yozgat, Adana. Trabzon var bir de. Şimdi Hatay, İstanbul, Hatay, Adana bir. Adana A. Hatay iki. Hatay iki. İstanbul üç. Trabzon dört. Yozgat beş. Evet, işte bu. İnsan isimleri. Renk değiştirelim. Siyah yapıyorum. Gizem, Ali, Yani gözlerim şey yapmamaya çalışıyorum. Zehra, Duygu ve Ümit. Şimdi Ali bir, Gizem iki, Ümit üç, Yoz... <laughs> Pardon, Duygu'yu unuttum. Özür dilerim. Tövbe estağfurullah. Ali bir, Duygu iki, Ali bir, Duygu iki, Gizem üç, Ümit dört, Zehra beş. Ali, Duygu, Gizem, Ümit, Zehra. Tamam. Araçlar, araçlar. Allah affetsin. Neyse hadi. Değişik bir renk yapalım. Araçlar, araç, tır, kamyon, otomobil, motosiklet, otobüs. Şimdi T var, K var, O'lar var, M var. Kamyon bir. Kamyon. Kamyon. Tamam mı? Sonra O'lar var. M var, M. Motosiklet. Motosiklet. Ben motor yazı vereceğim. Uğraşmayacağım. Kamyon. K, L, M, N, O. Otobüs, otomobil mi, otobüs mü? O, O, T, T, O, O, B, M. O zaman otobüs. Otobüs önce. Otobüs. Otomobil. Artık yazmıyorum. En son tır. Doğru mu? Heyecan dorukta. Everest'te. Evet. Kamyon, motosiklet. Yani motosiklet ya artık o motor yazdık da uğraşmak, uğraşmamak için otobüs, otomobil, tır. Evet. Hayvanlar. Geriye kalan hayvanlar zaten artık. Kedi, ayı, tilki, horoz, papağan. Ayı bir. Ayı. A, horoz. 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 H, K, K e, nerede? Horoz. Kedi. Kedi o zaman. Papağan kaldı değil mi bir de? Bir tane daha var ama tilki. O zaman papa, evet papağan. Pa, papa yazı verelim artık. Şimdi uğraşmayalım ya. Papağan, tilki. Tilkiyi de til yazalım. Ayı, horoz, kedi, papağan, tilki. Ayı, horoz, kedi, papağan, tilki. Evet. Bu şekilde arkadaşlar sıralayacaksınız. Önce kategorize ettik, sınıflandırdık. Konu başlıklarına göre sonra sıraladık. Evet, devam. Şimdi biraz büyütelim ama. Evet, şimdi. Aşağıda görselleri verilen varlıkların adlarını sözlük sırasına göre numaralandıralım. Ama şimdi burada karpuz, kivi, kestane. Karpuz bir. Kivi K, K, K. Kestane iki, kivi üç. Tamam. Devam ediyorum.
Askı, ayna, atkı. Ay, as, as, ay, at. As, askılık bir. Ayna, atkı. A, ay, at, at, at iki. Ayna üç. Tamam. Papatya. Bu, bu ne? Bu, ismini unuttum ya. Pasta. Bu neydi ya? Ya bu neydi? P, P. Allah affet yani. İsmi. Palet, palet. Allah kahretmesin. Papatya, pasta, pap, papatya, pasta, palet, pal, pas, pat, pap. O zaman palet bir. Pasta, pas, pa, papatya, pap, pas. O zaman papatya iki, pasta üç. Üçüncü harfe kadar gittik yani. Bu sabun, sandalye, saat. E zaten saat bir. Yapacak bir şey yok. Saat bir yani. Sabun iki, sandalye üç. Bu kolaydı. Otobüs, oyuncak, okul. Otobüs, oyuncak, okul. Okul bir. Otobüs, oy, oy, ot. O zaman otobüs iki, oyuncak üç. Tamam. Devam. Kurbağa, kaplumbağa, köstebek. Değil mi bu? Köstebek harbiden değil mi? Topraktan çıktığına göre köstebek. Zaten kaplumbağa, kurbağa. E, kaplumbağa bir canım. E, köstebek iki, kurbağa üç. Çünkü K, Q, şey K, K, Q. Sanki <laughs> okuma öğreniyor gibi. Ama iki harfin bakmak gerekiyor o yüzden yani. K, kaplumbağa, kaplumbağa tombiş. Gerçi hepsi sevimli ya. Yani böyle araba geldi yaparım, yapıyorum ben burunlarına. O çok iyi oluyor. Evet, neyse. Derse dönelim. Evet, bunu sıralayacağız şimdi. Ha, ben kendim mi yazacakmışım bunu? Oh tüh ya. Neyse. Dayı bir. Dayı, Deniz iki, Doktor üç. Peki. Kastamonu, Kayseri, Konya. Kas bir, Kay iki, Ko üç. Balık, balina, bal. Aa bak burada var. He, benim biraz önce söylemiştim. Ba- bal bir, balık iki, balina üç. Kontrol. iki bir üç, iki bir üç, bir iki üç, iki üç bir. Oo süper. Salıncak bir, sepet iki, simit üç. Sa, S, Si. Bamya, bafra, bardak. Bafra bir, bar, bam. O zaman bam iki, bar üç. Kedi, köpek, kuş. E bu çok kolay canım. bir, iki, üç. Yani sözlük, sözcük, sömestr. Sömestr yani tam bu Türkçe değil ama.
S, S, M var. M bir. O zaman söz, söz. Bakın. Sözcük dördüncü harfe kadar gittik. Aman Allah'ım. Sözcük iki, sözlük üç. Kontrol ediyorum. iki bir üç, iki bir üç, bir iki üç, üç iki bir. Doğru. Pembe, peluş, pelikan. Pem, P, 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 pel, pel, pem olmaz. Pel, pel olacak. Ama pelikan bir, peluş iki, pembe üç. Tavuk, tablet, tahta, ta, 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 tap, tap bir, tah iki, tav üç. Tavuk. Top te, zaten bu kolay. Terlik bir. Top, tornavida e zaten bu da kolay. P R'den önce gelir. iki, üç, bir, iki, üç. Karpuz, kahve, kavun. Bunu yapmamış mıydık? Ben dejavu mu yaşıyorum ya? Neyse. K, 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 kah, kah, bir. Kar iki, kavun üç. Kontrol ediyorum. üç, iki, bir, üç, bir, iki, bir, iki, üç, iki, bir, üç. Doğru. Harika, harika gidiyoruz. İyi hatırladım. Kah, kah. Ben kahveyi severim ama. Evet, şimdi. Aş- aşağıdaki hecelerle başlayan sözcükler bulup örnekteki gibi sözlük sırasına göre yazınız. A'ya, ay avuç içi demek. Ay bastı. Ay ça. Bu tamamen ben şu an hani istediğim gibi yazabilir miyim? Yazarım. Kolaylık olması için uğraşın. Bireysel etkinlik demiş zaten. So, ba, soba, e, sonuç, soru. Harikayım be. Neyse. T, teba, teba, halk teba yani e, T, harika izledik, kendimizi nazar değdirdik, iyi mi yani? Tebeşir, tebeşir. Aa süperim ya. Teba, tebeşir. E zaten terlik. Üçüncü yani Burak boş ver. Ee, biber, biber. Ee, bilek, bilek. Bunu biftek yazayım ben ya. Biftek olsun, bilek buraya yazayım, olur mu? Kusura bakmayın. Biftek, biber, bif, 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 bil. Tamam. M, meal, meal. Anlam anlamında meal. Başka? M, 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 M. Tamam, M, M olsun. Ee, meşe. Tamam. Başka? R, R ne olur? R A, realite ama o Türkçe değil. Realite kullanıyor muyuz? Realite kullanıyoruz gerçekte. Realite gerçeklik. Kullanmasak daha iyi ama biz Türkçe dersinde Türkçe yazalım ya. Kendime bu anlamda kınadım. Çok kınıyorum kendimi. Acayip çok ayıp, ayıp ya. R ama gelmiyor işte. Reba, R, Ş, R, R, R. Neyse arkadaşlar durdurayım ben. Zaman geçmesin, sıkıcı olmasın yani. Evet, Recep, resim, ressam yazdık. Ee, kedi, kelebek, ee, ne olabilir? M'den sonra kemer. Evet. Yani sonuçta burada bireysel etkinlik. Benim ilk aklıma gelen şeyler bunlardı. Ben de kendime bireysel etkinlik yaptım arkadaşlar. Çünkü biz de bazen çocuk yanlarımız var. Mecburen bunu da gidermek zorundayız. Yoksa ders anlatırken bazen çenemiz düşebiliyor. Evet. Ama güzel oldu bence. Hadi bakalım. Devam mı? Devam değil. Devam değil galiba. Evet tamam. Test iki arkadaşlar. Başka bir ders yaparız. Şimdi çok şey yapmamıza gerek yok. Bitti mi acaba tema bir? Test iki, test tema değerlendirme bir. Bence bitti ha. Yeni, yeni ne sorular geldiyse bitti arkadaşlar. Tema ikiye geçiyoruz. Ama yani bir sürü sorumuz var ya bence. Test iki. Evet. Test ikiye geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde test iki, sonra devam ediyoruz. Evet. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.